Ah, sabah olmuş. Neyse, video zamanı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Zeynoş'a kışkırtma yapıyoruz. Bu tarz içeriklerin devam gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zeynep şu anda arkadaşlar Fransa'dan döndü. Yani uçakta şu anda buraya, buraya geliyor, eve geliyor. Ben Zeynep'i bugün evden kaçıracak kadar öyle bir trolleme videosu çekiyorum ki. Ee, Zeynep'e dedim ki arka, e, Zeynep gel burada birbirimize vlog videolar falan çekeriz dedim. O da tabii ki de saf olduğu için birazcık kabul etti arkadaşlar. Ee, sonra e, e, işte sonradan Zeynep falan gelmeyeceğim dedi ama sonradan ben dedikodu falan da yaparız dedim falan geldi. Harika diye bir kız var arkadaşlar. Dedikodusunu yapmayı çok seviyor ama neyse, bunlar şimdi şu anda önemli değil. Şu anda Zeynep geliyor arkadaşlar. Yoldadır yani, birazdan gelir. Biz de o zaman onu bekleyelim. Ee, ben bu arada arkadaşlar ilk şakamızdan biri e, neydi? E, üstüne çay dökeceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten bir çay dökeceğim artık. E, çünkü gerçekten o bana çok trolleme videoları çekti. Arkadaşlar kanalına bakabilirsiniz. Bir. Evet arkadaşlar, hatta kanalına bakıp da e, videolara bakabilirsiniz. Gerçekten bana çok trolleme videoları çekti. Yanında birkaç arkadaşımız da vardı hatta. Onları da bir gün çağırıp onlara da trolleme videosu çekeceğim. Neyse, o zaman çok uzatmayacağım. Ben hemen bir çayı da demleyeyim. Ee, Zeynep'i de birazdan arayacağım şimdi. Hemen şuradan çayımızı demli, demliyorum. Şimdi Zeynep'i arayalım arkadaşlar. Tabii Zeynep e, ben eski evimde sanıyor ama yeni evime taşındım. Konumunu atacağım şimdi Zeynep'e. Arkadaşlar Zeynep'i burada boğulma şakası falan da yapacağım. Kan şakası falan da. Hemen Zeynep'i arıyoruz. Zeynep. Alo.
Alo efendim kanka.
Kanka geldin mi? Konum atmama gerek var mı? Biliyor musun evi?
<clears throat> Ben evi biliyorum, gerek yok. <clears throat>
Tamam kanka, o zaman ee, bir dakika telefon. O zaman ben sana konum atmıyorum. Sen gelmişsindir. Ben kapıya çıkıyorum kanka.
Tamam kanka, çok az kaldı, sen çıka dur.
Tamam kanka. Arkadaşlar geliyor. Birazdan üstüne çay döküp boğulma şakası falan da yapacağım. Top oynarken yüzüne topu da falan atacağım. Evet çıktım, şu an geliyordur galiba. Ha, burada gelmiş kanka. Hoş geldin kanka.
Merhaba.
Nasılsın?
Hoş buldum kanka, nasılsın?
İyiyim kanka.
İyiyim kanka, sen?
<laughs> Ya kanka. İyi kanka. Gel hadi geçelim içeri.
Tamam.
Kanka biliyorsun ki yeni eve taşındım.
Evet kanka bayağı da büyük.
Evet kanka benim...
Ben bu evin içinde kendimi kaybederim.
Yok kanka o kadar da değil. Kanka gel sana iki oda göstereyim. O iki odadan birini seçer kalırsın artık. Gel kanka. Bak ben şurada yatıyorum normalde ama e, rahatsız olursan yani şurada yatarım yani. Sen ya bu istersen bu odada yat, istersen de kromili oda var. Orada da yatabilirsin. Ay yine aynı odaya çıkıyormuş.
Sen nerede yatıyorsun?
Kanka ben şey şurada yatıyorum.
Nerede?
Çık oradan.
Çıktın.
Gel. Bak ben burada yatıyorum.
Nereye?
Ben burada yatıyorum normalde.
Hı, ben burayı istiyorum.
Tamam. Burada yat o zaman.
Sırf sen yaptığın için kanka.
Tamam kanka sen burada yat, ben başka yere giderim.
Rahatını bozmak için burayı istedim.
Kanka rahatını bozmamak için. <laughs> Neyse kanka tamam ben gidiyorum o zaman, ben ben de şuraya yatarım. Arkadaşlar şu anda benim yatak odamı aldı. Gerçekten bunun sebebini çok ağır ödeyecek. Neyse. Hmm. Zeynep bir şey diyeceğim. Ee, ka- kahvaltı yaptın mı?
Efendim?
Kahvaltı yaptın mı? Saat sekiz buçuk daha yeni geldin. Kahvaltı yapmadıysan bir kahvaltı yapalım.
Yapmadım kanka. Tamam daha yapmadım.
Tamam gel.
Sen çık e, hazırla dur ben birazdan geliyorum üstünü değiştireceğim.
Tamam arkadaşlar şimdi e, ben çayı demleyeceğim o zaman. Zaten demlemiştik ama yeniden demleyeyim. Sıcak sıcak daha iyi olur. Hemen demliyoruz şuradan. Kanka kahvaltıya e, ne yapıyorum ne biliyor musun? Ben kahvaltıya pek bir şey yemiyorum ama pizza yapayım mı?
Ne yapıyorsun? Ben de yemiyorum.
Dolap.
Çok bir şey hazırlamana gerek yok.
E, tamam o zaman çay içeriz. Bir yere oturup çay içeriz.
Tamam. Olur.
Tamam. Arkadaşlar şu anda çayı demledim. Zeynep'i bekliyorum. Şu an bak demlenmiş. Ben de şurada iki dakika oturup oturayım. Televizyon izleyeyim. En sevdiğim kanalı açacağım. Evet. Arkadaşlar benim hizmetçilerden biri daha geldi galiba. Aa, ağlıyor kesin sevgilisinden ayrılmıştır. Neyse ben e, şey geleyim zaten şimdi Zeynep de gelir diye düşünüyorum. Hatta bir bağıralım. Zeynep geliyor musun kanka?
Geliyorum kanka.
Hadi kanka bu sene inşallah geleceksin.
Geldim.
Ah, kanka, kanka bu kız kim? Kanka tövbe tövbe benim hizmetçi bana yürüyor.
Ne bileyim.
Neyse kanka gel. Ee, şuradan çayını al bakalım. Bir bak. Kanka aldın mı?
Aldım kanka.
Kanka sıpsıcak.
Ay kanka çok sıcak, ben birazcık soğuk. Aa kanka.
Kanka çok pardon.
Aa,
<gasps> Kanka iyi misin? Ay kanka sırılsıklam oldun.
kanka.
Yan. Kanka yanıyor musun şu anda?
Kanka. Ben bir lavaboya gidiyorum.
Kanka lavabo burada. Ama yukarıda yok. Git üstünü değiştir kanka yukarıda. Ben dışarıdayım o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar Zeynep'in üstünü yaktım şu anda. Zeynep <gasps> bayağı bir bağırdı. O şey, sıradaki şakamıza geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi Zeynep üstünü giysin. Bu sefer de boğulma şakası yapacağım. Yani ben e, havuza düşeceğim. Zeynep beni kurtaracak. Ay ıslandım. Zeynep beni kurtarmaya çalışacak. Tabii o zaman Zeynep'i de boğacağım. Sonra da mangal yakarken mangalı üstüne tıkacağım Zeynep'in. Şu anda birinci şakamız tamamlandı. Yani şöyle bir tik atalım birinci şakamıza. Zeynep üstünü değiştirdin mi kanka? Dur televizyonu kapatayım ben.
Az kaldı.
Kanka ne değiştiriyorsun? Hah, kapattık. Bildirim gelip duruyor ben. Neyse.
Geliyorum. Neredesin sen?
Kanka şey giyseydin. Şimdi şey yapalım. Ee, dışarı çıkıp e, birazcık şey yapalım. Yüzelim.
Tamam git geleyim.
Bekle kanka, ben de odama gideyim. Kanka sen orada mı? Doğru kanka. Ay, ay. Evet arkadaşlar ben şimdi giyiyor, giyiniyorum.
Karıştırdım.
Ee, Zeynep de şu an giyinecek. Ben giyinip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi giyindim. Zeynep'e de bir bağıralım. Zeynep giyindin mi?
Giyindim, aşağı iniyorum.
Bu odayı temizler misin? Biliyorsun ki e, Zeynep'e gitti. Neyse. Kanka ben aşağı indim. Heh, burası kanka.
Ben de.
Kanka gel, evden giriliyor. Arkadaşlar şimdi ayağım kaydı, düştüm şakası yapacağız. Neyse şuradan ineyim. Aa, boğuluyorum Zeynep, yardıma. Blup, blup, blup,
Nasıl?
blup, blup, blup.
Nasıl diyorsun?
Yardım yardım edin, yardım arkadaşlar, kandırıyor. Blup, blup, blup. Zeynep. Arkadaşlar çıktım ben şimdi, Zeynep boğuluyor. Zeynep gel gel, buldum seni Zeynep.
Ah.
Ay ölüyorduk kanka.
Kanka.
Kanka bir daha boğulma. Ben şurada biraz güneşleneyim. Oh, neyse ben şurada kayraktan kayıyorum. Hop.
Tamam.
Lüp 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 lüp. Arkadaşlar birazdan sıradaki şakamıza geçeceğiz ama çok çaktırmayalım çünkü Zeynep biraz bence şüphelenmeye başladı gibi düşünüyorum. Çünkü baksanıza yani habire bana dik dik bakıp duruyor ve gözünü de benden ayırmıyor. O yüzden birazcık şey yapacağız. Bakın ne yapıyor şu anda? Bana bakıyor. Ay, arkadaşlar neyse bakmamazlıktan gelip yüzme gibi yapacağım. Ee, birazdan
Kanka ben bir üstüme havlu alıp geliyorum. Üşüdüm.
Tamam kanka bana da bir tane alırsan sevinirim. Hatta kanka gidip üstlerimizi değiştirelim.
Tamam.
Ben bir daha havuza gireceğimizi düşünmüyorum.
Tamam hadi gel değiştirelim.
Ben geliyorum, arkandayım arkadaşlar. Şimdi diğer şakamıza geçeceğiz. Ama onun için e, birazcık top oynayacağız. Kanka top oynayak mı?
Olur o zaman e, biraz
Üst...
topa göre giyin.
Tamam.
Top oyn oynayacakmışız ya. Anladın sen.
Arkadaşlar şimdi giyiniyorum. Ben gittim. Şu an gidiyorum hatta. Hemen giyinip geliyorum arkadaşlar. Zeynep ben giyindim. Arkadaşlar ben giyindim bu arada. Ee, giyindin mi?
Hayır, geliyorum iki dakikaya.
Ben aşağı iniyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben geldim. Şimdi Zeynep'in e, duracak kale önlerine biraz yağ süreceğim ki Zeynep düşsün. Hemen şuralara yağ sürelim. Hatta şuraları falan da sürelim. Sürelim arkadaşlar. Sürelim. Evet tamam. Her yere yağ sürdük arkadaşlar. Zeynep burada düşecek. Daha doğrusu yerin dibine girecek bence. Ay bu arada topa vurdum. Ay git top. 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 Ay arkadaşlar top gidiyor. Ee, yerin dibine girecek arkadaşlar. Yani Cadılar Bayramı güncellemesinde yere girilmiş gibi öyle yere girecek. Hatta daha beterinde girebilir arkadaşlar. Neyse Zeynep hadi gel ama artık.
Tamam. Makyaj yapıyorum.
Zeynep yüzüne top gelince makyajı göreceksin.
Ve bu yani küçük top da değil yani. Benim boyumdan büyük. Bakın ya. Arkadaşlar baksanıza ya.
Sen yüzüme niye top gelsin?
Görürsün Zeynep seni.
Neyse geldim.
Gel gel senin yüzüne iki tane topla vurayım da. Kanka sana şura özel kale. Bak bura benim kalem. Bura benim kalem kanka.
Ben buraya geçsem olmaz mı?
Olmaz. Evet kanka bura benim özel kalem olduğu için karşı tarafa gidiyorsun. Hem orayı da sana özel yaptım bak. Aa, gol atıyorum kanka. Geç, geçsene kalene.
Tamam bekle.
Ha.
Ay kanka.
Kanka ay kanka iyi misin? Arkadaşlar biraz erken düştü.
Ayağım.
Kanka. Kanka büyüyünce geçer, kalk hadi. Arkadaşlar.
Ya kanka çok acıyor.
Gol. Golü.
Aa kafama geldi.
Ay kanka pardon. Büyüyünce geçer kanka acısı.
Kanka ya ben olmaz.
Arkadaşlar şu anda çok sinirlendi gerçekten. Odasına çıktı. Galiba arkadaşlar odasına çıktı. Ben de burada hala top oynuyorum. Evet. Kanka sekiz iki yenildin.
Yenildin diyor bir de ya.
Arkadaşlar şu an benimle konuşmuyor yani. Neyse e, ben biz eski kıyafetlerimi giyeceğim. Zeynep ben eski kıyafetlerimi giyiyorum, sonra aşağı in. Arkadaşlar ben giyinip geliyorum. Zeynep ben giyindim. Ha, sen aşağı iniyorsun zaten.
Geliyorum.
Ben yukarıdayım. Arkadaşlar Zeynep biraz fazla kızarmış. Neyse. Ne oldu kanka?
Yok bir şey.
Kanka şimdi makyaj yapmamışsın. <laughs>
Dön istemedi.
Tamam kanka. Makyaj yapsaydın bari ellerine krem sürseydin. Çok kırmızı.
Kanka yürü.
Tamam kanka. Ay, evet arkadaşlar bayağı kızdı galiba. Zeynep e, akşam oldu zaten, bakayım saat e, sekiz, akşamın sekizi ben yemek yiyip yatacağım.
Yat.
Sen yemek yiyip yatacak mısın?
Mangal yakalım mı?
Tamam gel yakalım. Ne oluyor ya? Bir. Ben yakıyorum mangalı. Arkadaşlar Zeynep çok... Az Zeynep'e ne olmuş?
Tamam.
Zeynep ne oldu sana? Kır... Eline makyaj yapmışsın.
Ne olmuş?
Yüzüne falan makyaj yapmışsın.
Neyse gel hadi. Yakalım şunu. Gel hadi hemen yakalım. Hem... Ay Zeynep! Zeynep iyi misin? Arkadaşlar geberdi.
Allah!
Zeynep iyi misin?
İyi mi sence?
Tom Zeynep sen bir üstünü değiştir gel. Yanlışlıkla oldu. Bilerek yapmam ben yoksa.
Artık.
Başlattım. Arkadaşlar Zeynep gerçekten çok sinirlendi. Şimdi yanına gidiyorum Zeynep'in. Zeynep kanka gel, özür dilerim. Bilerek olmadı. Gerçekten bugün her şey çok tersine gidiyor.
Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Kanka bura oda değil ama neyse. Kanka neredesin?
Çık.
Kanka buradasın. Kanka lütfen barışalım.
Çık.
Bak ağlatıyorsun beni.
Çıkar mısın?
Ağlıyorum bak. <laughs> Arkadaşlar inanacak birazdan saf gibi. <laughs>
Neredesin? Neredesin? Ya tamam tamam gel.
Bıktım.
Ya tamam tamam gel, özür dilerim.
Tamam arkadaşlar barıştım.
Neredesin?
Geliyorum. Kanka gel bir pizza pizza yiyelim artık. Gerçekten her şey ter- çok tersine gitti. Ben pizza yiyip yatmak istiyorum. Arkadaşlar birazdan çok iyi bir bölüm gelecek. Kanka ben pizzamı aldım. Taş fırından pizzasını al. Ben oturuyorum.
Tamam.
Biraz da şundan yiyeyim. Kanka ben doydum açıkçası. Gerçekten ağzıma kadar şiştim. Ben gidiyorum yatağa.
Git.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Zeynep'e şaka. Şimdi arkadaşlar
Bir özür bile dilemedim.
şimdi Zeynep'e şaka yapacağız. Bu sefer evden kovacağız yani. Şimdi o zaman Zeynep iyi geceler, ben yatıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Bu arada yaptık bugün gerçekten yaptıklarımdan dolayı çok özür dilerim. Valla tersinde oldu. Ha, yatağa gitmiş galiba.
Tamam tamam sorun değil.
Tamam. Sorun değilse. Ben yatıyorum.
İyi geceler. Lat.
Arkadaşlar ben şimdi iksirimi aldım. Ee, şimdi hemen bu iksiri içip Zeynep'in odasına gideceğiz. Hemen içelim. Aa, bir şeyler oluyor. <gasps> Arkadaşlar ne oldu bana böyle? Neyse şimdi Zeynep'in odasına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Zeynep uyuyor mu? Evet arkadaşlar dalmış uyuyor. Şimdi hemen şuraya oturalım. Zeynep. Zeynep.
Ben Ecelin. Seni yemeye geldim. Yemeye geldim seni. Gel buraya, yakalayacağım seni.
Git, git.
Gel buraya.
Yeter artık ya. Gittin git. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zeynep'i gerçekten çok pis korkuttuk. Zeynep bir daha evime geleceğini düşünmüyorum. Bir yorumlarınızı bekliyorum. Hepsine kalp atacağım. Sizi seviyorum. Bunu bilin.